Bir dakika. Tamam, ben bastım. Hadi çıkıyoruz. Beyler, çıkıyoruz.
Kabul etsene. Arkadaşlık kabul et. Doğru söylüyorsun. Ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım. Bir, iki, bir. Ben açacağım.
Aç.
Ne kadar deniyor?
Ne? İki kız bir erkek. Şu an.
Normal bir şey. Evet.
Çekiyor mu?
Oha. Abi, anahtar lazım.
Anahtar.
Lan kapının
Arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Doors oynuyoruz bugün.
Bu arada arkadaşlık kabul etsene sen.
Evden.
Ya ben sesten, gürültüden konsantre olamıyorum ki.
Neredesiniz siz? Sen orada mısınız siz? Mesela nerede?
Gelin.
Bu arada biri ölünce diğerini izleyeceğiz.
Şu şeyleri karıştırmayı unutmayın ha.
Geliyor.
Gelmiyor kanka.
10. kapıda geliyor Rush, ona göre. Şu an gelmez.
Ben zaman yeni nerede niye açacağım? Şaka
Burada da gelmez. Gelin bakayım.
Ben de
Kanka, gel.
Lan beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin.
Kesinlikle %100 ilk ölen bence ben olurum.
Son ölen de ben olurum.
Beni bekle Allah'ını seversen.
Tamam, gelin, orada bir şey yok.
Gelin lan. Gelin. En önde ben oldum ya.
Yapamazsın, yapamazsın.
Ölen var mı? Ben ölmedim.
Ben de ölmedim.
Kim öldü?
Hiç kimse.
Tamam, devam baba.
Baba mı? Bu arada biri ölünce diğerlerini izleyeceğiz.
Evet, çıkmak yok. Biz nereden geldik? Gelin, beni takip edin.
Buradan, buradan buldum yolu.
Nereden?
Buradan işte, gel.
Geldim. Hadi bas.
Hiçbir şey görmeden gidiyorum ama. Çakmak var da kullanmak
Gel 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 gel.
Bulduk.
Ya çakmağı neredeyse bitirdim ben ya.
Ben çakmak bulamadım ki.
Gelin, Rush burada gelmez.
Gelebilir, bir sürü dolap var. Tamam, masal bulacak halteri. Şimdi masalı bekleyeceğiz burada.
Tamam.
Ben bulup geliyorum.
Derin, sen de mi gittin?
Yok, ben buradayım be.
Ha, what the?
Baba
Tırr tırr brrr, şibi dop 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 dop, yes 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 yes. Açtı, gel.
Bekliyor da
Masal gel hadi.
Gel.
Geldin mi? Tamam. Buradan gidiyoruz.
Gelmiyor. Biliyorum, burada değil.
Göz bölümü. Al bak.
Ben sürekli canımın az olduğunu düşünüyorum ama full. Niye?
Tırr, dıbır dap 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 dap, yes yes. Yes. Düştü.
Gelin buradan gelin. Şuradan.
Geliyor.
Bana da yer bırakın.
Gelmiyor.
Gelmiyor gelmiyor, çıkın.
Geliyor.
Öldüm ya.
Ben de öldüm.
Lan nasıl gene ben tek kalabiliyorum?
Masalı izleyeceğiz o zaman.
Ya.
Ne ara buldum?
Ya ne yapıyorsun Derin Allah aşkına ya?
Aa, ben ölmemişim.
Öldün.
Ölmemişim.
Ölmemiş.
Neredesin? Kanka nerede? Masal neredesin?
Gel.
Abi ben izleyemem ya.
İzlesene bizi.
Lan bunu.
Arkadaşlar bay bay.